Bütün ilçelerimizde olduğu gibi İnegöl'de de halkımızın yaşam kalitesini yükselten yatırımları bir bir devreye alıyoruz. İnegöl ilçemizin daha sağlıklı bir ulaşıma kavuşması için tüm yollarını sıcak asfalt ve sati kaplama çalışmalarıyla daha da konforlu hale getiriyoruz. Ulaşım yatırımları kapsamında ilçemize yüz beş kilometre sıcak asfalt, iki yüz elli altı kilometre sati kaplama ve iki adet köprü imalatıyla mevcut yolları daha konforlu hale getirirken yaklaşık iki yüz yetmiş beş bin metrekarede parke taşı desteği sağladık. İnegöl ilçemizde on iki bin dönümlük alanı kapsayan yeni yerleşim bölgesinde ulaşım yatırımlarına hız verilirken yirmi kilometre uzunluğunda açılan imar yollarının alt temel seviyesi imalatlarını tamamladık. Akıllı kavşak uygulamalarıyla trafiğin seyrini hızlandırırken İnegöl Belediye Meydan Kavşağı'yla önemli bir sorunu daha çözüme kavuşturduk. Türkiye'nin mobilya başkenti olan İnegöl'ün kalbi konumundaki Ertuğrul Gazi Caddesi'ni daha modern bir görünüm kazandırmak amacıyla başlattığımız çalışmalarda da sona gelindi. Bununla beraber elli altı adet otobüs daha entegre edilerek toplam filo sayısı yüz yetmişe çıkarılan ulaşım ağıyla toplu ulaşımın da daha konforlu hale gelmesini sağladık. Bugüne kadar yaptığımız yüz kırk kilometre kanalizasyon, otuz üç kilometre yağmur suyu hattı, yüz doksan dört kilometre içme suyu, pınar kaynağı ve isale hatlarıyla toplamda beş yüz on sekiz kilometre altyapı hattı çalışması gerçekleştirerek İnegöl ilçemizin altyapısını daha da güçlendirdik. Olası sel ve su baskınlarına karşı İnegöl ilçemizde de bin dokuz yüz seksen sekiz metre dere ıslahı ve elli kilometre dere temizliği gerçekleştirerek dere yataklarının kontrol altına alınmasını sağladık. İlçemize kazandırılan iki adet atık su arıtma tesisi ile doğaya deşarj edilen tüm atık suların arıtmadan geçmesi sağlanıyor ve yine ilçemize kazandırılan iki adet paket içme suyu arıtma tesisi ile merkeze uzak kırsal mahallelerde yaşayan tüketici de sağlıklı ve kesintisiz suyla buluşuyor. Bunun yanında yine ilçemize kazandırdığımız on sekiz adet içme suyu deposuyla özellikle kırsal mahallelerde yaz aylarında yaşanan tankerle su taşıma sorununu tamamen ortadan kaldırmış olduk.
İnegöl ilçemize kazandırdığımız Bursa'nın atıklarına ışık saçan projelerden Doğu Bölgesi Entegre Katı Atık Tesisi ise yıl sonuna kadar ortalama yüz bin konutun elektrik ihtiyacı kadar enerji üretecek. Çıkan bir yangın sonucu tamamen kül olan Caferpaşa Hanı'nın restorasyon çalışmalarını tamamladık ve özgün kimliğiyle yeniden İnegöl ilçemize kazandırdık. Bursa'yı yeniden yeşile bezeme çalışmalarımız kapsamında İnegöllü vatandaşlarımızı da nitelikli yeşil alanlarla buluşturmaya devam ediyoruz. Olimpik Yüzme Havuzu, İnegöl İlçe Stadyumu, Cerrah Spor Sahası gibi projelerle beraber sporda da kalite çıtasını yükseltiyoruz. Bunun yanında İnegöl ilçemize bünyesinde iki adet doğal çim saha, bir adet sentetik çim saha ve sporcu kamp eğitim merkezinin de bulunduğu modern bir tesis kazandırdık. Fide fidan desteklerinden tarımda makineleşmeye kadar her alanda çiftçimizi destekliyor, aynı zamanda hayvancılığın özendirilmesi ve hayvan varlığının artırılması amacıyla besiciye hayvan ve yem desteklemeleri sağlıyoruz. Bunun yanında İnegöl Sarıpınar Sulama Göleti ile sulu tarımın yaygınlaşmasına da destek sağlıyoruz. Ücretsiz üniversite kursları, meslek lisesi ve üniversite öğrencileri burs imkanı, evde hasta bakımı ve sosyal desteklerle İnegöl'de de yaşamın her alanına dokunuyoruz. Daha yaşanabilir bir İnegöl birlikte mümkün diyor ve ilçemize değer katan yatırımlara canla başla devam ediyoruz.